Messi, Messi, o Ankara Messi, Ankara Messi, o, o. Evde yıkılmaz inşallah. Oğlum sen ne yapıyorsun böyle evde? Futbol oynuyordum baba. Oğlum evde bir yer kırılırsa yalnız bu sefer ben seni döverim bak. Yok baba, kırılmaz ya. Çay üstüme dökülürse gününü görürsün. Tamam ya. Messi, yeniden Messi geldi. Hu. Hu. Hu hu. Oğlum. Baba. Oğlum. Eşheden la ilahe illallah. Allahu Ekber.